Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Hayatta geçerliliğini sorgulamayı bile düşünmeden milyonlarca kez duyduğumuz ve inandığımız bazı şeyler vardır. Fırtına esnasında kesinlikle duş alınamayacağı söylentisi de bunlardan biridir. Çocukken bu, banyo yapmaktan kaçmak için muhtemelen işimize gelen bir şeydi. Fakat şimdi bir fırtına yaşanırken banyo yapmak gerçekten riskli bir şey mi? İnsan banyodayken bir tedirginlik yaşıyor. Peki gerçekten de fırtına sırasında duş alınamayacağı veya banyo yapılamayacağı iddiası ne derece doğru? Uzmanların söylediğine göre böyle bir durumda gerçekten de bir risk var. Ancak mesele düşündüğünüzden biraz daha karmaşık. Gök gürültülü şimşekli bir fırtına sırasında ana endişe yıldırım tehdididir. Yıldırım temel olarak atmosferde bulutlar, hava ve yer arasındaki dev bir elektrik kıvılcımıdır. Fırtına sırasında çakan şimşeklerin çoğu bir bulutun içinde başlar ve eğer yere çarpacaksa aşağı doğru bir enerji kanalı gelişir. Şimşek yere yaklaşık 100 metre yaklaştığında ağaçlar, çalılar ve binalar gibi nesneler onu karşılamak için görünmez enerji kıvılcımları göndermeye başlar. Bu kıvılcımlardan biri aşağı doğru gelişen kanala bağlandığında büyük bir elektrik akımı iner ve toprakla buluşur. Yıldırım insanları çeşitli şekillerde etkileyebilir. Doğrudan yıldırım çarptığında bu genellikle ölümcüldür. Uzmanlar yıldırımın çarptığı insanların yaklaşık %10'unun kalp krizinden öldüğünü söylüyor. Yıldırım sebebiyle temas yaralanmaları da görülüyor. Şimşek çaktıktan sonra aşağıya doğru inen elektrik akımının ulaştığı nesnelerle temasınız olduğunda çeşitli yaralanmalar yaşanabiliyor. Buraya kadar anlatılanlar genellikle kırsal alanlarda, köylerde, dağ başlarında olabilecek şeyler. Peki şehirdeki evimizde duş alırken ne gibi bir risk olabilir? Bu konuda Michigan State Üniversitesi Coğrafya ve Çevre Bilimleri Profesörü Jeffrey Andersen enteresan bir iddiada bulunuyor. Andersen'e göre fırtına sırasında çakan şimşek tesisat borularınızdan geçebilir ve duş alırken çarpılmanıza yol açabilir. Bu çok sık görülen bir durum olmasa da eğer gerçekten bahtsız biriyseniz olmayacak bir şey de değil. Özellikle binanızdaki tesisat metallerden oluşuyorsa ve fırtına esnasında duş alıyorsanız bu metallerle temas halinde olacağınız için bir risk faktörü var.
Bu iddiayı destekleyenlerden biri de Illinois Üniversitesi'nde acil tıp profesörü olan yıldırım uzmanı Mary Ann Cooper. Bunun olma olasılığının düşük olduğunu ancak duş alırken borularınızdan ve içindeki sudan geçebilecek çift yönlü bir elektrik akımına açık olduğunuzu, bu havalarda banyo işini ertelemenizin iyi olacağını söylüyor. Bu konuda daha iyimser olanlar da var. Mesela Ohio Üniversitesi Wexner Tıp Merkezi'nde acil tıp doktoru olan Nicholas Mann, 13 yıldır acil servis doktoru olduğunu ve kimsenin evine yıldırım çarptığını görmediğini söylüyor. Yine de risk fayda analizi yaptığında böyle bir olay yaşanması durumunda ciddi yaralanma veya ölüm olasılığı olduğu için dikkat edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Peki bu sadece banyo için mi geçerli? Tabii ki hayır. Uzmanlar gök gürültülü, şimşekli bir havada dışarıda ya da evde tüm sıhhi tesisatlardan uzak durmak gerektiğini, lavaboda ellerinizi ya da saçınızı yıkamaktan ya da bulaşık yıkamaktan kaçınmanız gerektiğini söylüyor. Gök gürültüsünü son duyduğunuz andan itibaren 30 dakika beklemeniz gerekiyor. Çünkü bazen fırtınalar büyük bir fırtınayı sona saklayabiliyor. Bu nedenle hiç kimse o büyük finalin bir parçası olmak istemez. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.